Selamun Aleyküm. Damla'nın Kokuş Atölyesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere maske yapımını göstermek istiyorum. Bir önceki videomda maske kalıbı nasıl çıkarılır onu göstermiştim. Şimdi ben o maske kalıbıyla ilgili size bilgi vereceğim. Çünkü bir yeri unutmuşum söylemeyi. Bakın iki tane maske kalıbım var. Ben bugün bu küçük olanı uygulayacağım. Çünkü bir önceki çok büyüktü. Ve bir öncekinde unuttuğum şey şuydu. Bakınız bir dakika. Şimdi şu yanlardan bir doğru indirmiştik hatırlarsanız eğer. Şurayı kesmeyi unutmuşum. Sadece bu kısmı da kesiyorsunuz. Bu şekilde olacaktı. Ben o kısmı kesmeyi unutmuşum. Bakınız küçük maske kalıbımda kestim yanı. Bu maske kalıbını ben şu en kısmını 11 santim aldım. Burayı 3 santim aldım. Yukarıya 2 santim. Yine şuradaki küçük alanı 0,6 santim aldım. Yine dediğin, yani benim bir önceki videomda gösterdiğim şekliyle maskemi yaptım ve şu yan kısmı bu sefer unutmadan kestim. Ve bakınız maskemiz bu şekilde oldu. Bir öncekinden biraz daha küçük oldu. Şimdi ben maskemi yapacağım. Şimdi buradan da çentik attım ama ben buraları kesmeyeceğim. Dolayısıyla buraları kesmediğim için dikmeyeceğim. Yani direkt bir parça şeklinde keseceğim. Şimdi göstereceğim zaten. Demek istediğimi anlayacaksınız. Şimdi gerekli olan malzemeleri söyleyelim. Böyle bu maske kalıbından gerekiyor. Maskenin kalıbı nasıl çıkarılır kanalımda mevcut. İzleyip görebilirsiniz. Dikiş makineniz olabilir. Benim annemden kalma güzel bir dikiş makinem var ama şu an tamir ettiriyorum. O yüzden bu şekilde küçük dikiş makinemi kullanacağım ama elde de dikebilirsiniz. Bu şekilde pamuklu poplin kumaş, lastik, ben toplu aldım. Toplu iğneler, normal dikiş iğnesi, dikiş aksesuarlarım, iğne, iplik, makas, mezura da gerekebilir. Mezuram da içinde. Ama kalıpla yapacağım için mezuraya gerek kalmayacak. Yalnız lastiği dikerken gerekli olabilir. Cetvel de olabilir bunun için. Benim de şurada hatta var. Hemen alayım şu şekilde cetvelimi de şuraya katayım. Gerekli olan malzemelerimizi söyledikten sonra yapım aşamasına geçebiliriz. Şimdi öncelikli olarak yapmamız gereken şey, poplin kumaşımızı aldım. Bakınız. Üst üste ikiye katlıyorum bu şekilde. Daha sonra maske kalıbımı alıyorum. Bakın şöyle diyeyim, göstereyim. Bakın şöyle yana çeviriyorum poplin kumaşımı.
Bu şekilde. Bakın şöyle hafif daha yapabilirim. Evet. Şöyle bakın poplin kumaşım iki kat ve bakın burası kapalı, kumaşımız kapalı. Açık kısım bu tarafa bakıyor. Maskemin de yine aynı şekilde açık kısım aynı yere bakıyor. Kapalı kısımlar aynı yere bakıyor. Üstüne katıyorum ve toplu iğne yardımı ile şöyle tutturuyorum, sabitliyorum ki kaymasın diye. Bakın sabitledim şimdi. Şimdi yapmamız gereken şey bunu kesmek. Keserken bakın çok kolay, bu şekilde kesiyoruz. Şimdi ben buradan kesmeye başladım. Böyle kesiyorum ve çıkarıyorum. Çıkardıktan sonra görüşeceğiz. Ben kestim. Hemen toplu iğnelerimi çıkarıyorum ve takıyorum. Bu parçadan 2 adet keseceğiz. Ben önceden kesmiştim. Bir adet daha. Bakınız 2 tane parçamız oldu. Birbirinin aynısı, aynı ölçüde. Şimdi ne yapıyoruz? Buna gelelim, bu kısma. Bakın. Yapmamız gereken şey şu. Şimdi bu parçaların güzel yüzleri, bir dakika. Şimdi parçaları çıkardım. Bir dakikanızı rica edeceğim. Şimdi tam görülüyordur herhalde. Bakınız güzel yüzleri bu şekilde iç tarafta kalacak. Şöyle göstereyim ben size. Bu şekilde, bir dakika. Şimdi kumaşlarımızın güzel yüzleri, yani temiz yüzleri, güzel yüzleri içe bakacak. Dış yüzleri dışta böyle kalacak. Şekilde üst üste getiriyoruz. Ve buraları telliyoruz toplu iğne ile. Şimdi ben buraları böyle telleyeceğim toplu iğne ile. Telledikten sonra videoyu açacağım. Hatta birlikte telleyelim. Bakın. Şimdi kumaşlarımızın güzel yüzleri birbirine bakıyor. Yani hafif bir dikiş hataları olabilir kesimde. O sorun değil. Zaten dikiş yapacağız ve yok olacaklar. Şöyle tellemek dediğim toplu iğne yardımıyla uçlarını tutturuyoruz. Dikiş yaparken bu bizim işimizi kolaylaştıracak.
Bir tarafı telledim. Bu yeterli. Önce burayı bir dikelim. Şimdi burayı telledik. Ne yapıyoruz şimdi? Ben dikiş makinemin altı düz dikişte en sık. Şöyle 6'ya getirdim. Sizler de elinizde dikebilirsiniz dediğim gibi. Ne yapıyoruz? Bakın şöyle hem video çekmeye çalışıyorum hem dikiş yapmaya çalışıyorum. O yüzden çok zorlanıyorum. Yani ayağım falan çıkabilir, bacağım çıkabilir. Kusura bakmayın. Şimdi bakın, videoyu durdurdum yanlışlıkla. Bakın buradan bu uçtan bu uça kadar dikiyorum şimdi. Evet, başlıyoruz. Şimdi bakın top iğnelerimi çıkardım. Şimdi bu şekilde bu uçtan bu uça kadar dikiyorum. Diktikten sonra görüşürüz. Evet, ben diktim. Şöyle göstereyim. Bakın düz dikiş yöntemiyle baştan sona diktim. Şimdi ne yapıyoruz? Bakın hiç iğnelemeye de gerek yok. Şöyle kameramı katayım. Şimdi de bu aşağı uçtan şuraya kadar dikiyoruz. Bakın dikiş makinemi gene kattım. Oturtturuyorum ve başlıyorum dikmeye. Sağlamlaştırıyorum dikerken. Şimdi bu uçtan diğer uca kadar dikiyoruz. İpim attı. Hemen onu takıp tekrar dikeyim. Ben ipimi taktım. Kaldığım yerden devam ettim. Bir uçtan bir uca diktim. Şimdi ne yaptık? Bir uçtan bir uca hem altı hem de bir uçtan bir uca hem de üstü diktik. Şimdi bu yanları dikmedik fark ettiyseniz. Çünkü yanları en son dikeceğiz. Bu yanlardan şöyle yaparak bakın tersini düzüne çeviriyoruz. Şurada dikmediğim bir alan var. Onu da dikeceğim. Bakın şöyle hafiften vurdurarak açıyorsunuz. Bu arada ben şu yanda dikilmemiş yeri de dikeyim. Önüne çevireyim. Ondan sonra görüşelim.
Evet, ben o dikilmemiş olan yeri de diktim. Dikiş yaparken biraz önden gitmişim olabilir. Sorun değil. Bakın diktim, çevirdim ve ütüledim. Çok da güzel oldu. Şimdi ne yapıyoruz? Lastiklerimizden kestik. 18 santim kestim ben bu maske ölçüme göre. Şöyle bakın tuttum. 18 santim gördüğünüz gibi. 2 adet böyle lastik kesiyoruz. Şimdi bu lastikleri ne yapıyoruz? Bakın üst üste böyle katıyoruz ve dikiş iğnemizi, ipliğimizi alıyoruz. Bakın üst üste kattım ve dikmeye başlıyorum. Şuradan hemen sağlamlaştırıyoruz. Bildiğimiz klasik düz dikiş yöntemiyle dikiyoruz. Şimdi bu maskemiz küçük bir maske oldu. Çocuklar için, bebekler için. Ben de zaten bir çocuk maskesi yapmak istedim. Prenses Asya için. Asya'cığım güle güle kullan canım benim. Yengen yine seni düşündü ve maske yaptı. Bunlar hem pamuklu poplin kumaş olduğu için terletmiyor. Dolayısıyla da çocuklar hani hazırı takmak yerine bunları daha güzel takabiliyorlar. Rahatsız olmuyorlar. Şimdi bakın ben bunu diktim. İyice sağlamlaştırıyorum. Artık buradan kilidimi de yapıp kesiyorum. Düğüm de atabilirsiniz ama düğüm estetik olmuyor işte. Bakın bu daha güzel, daha estetik oldu. Sağlam oldu. Şimdi aynı şekilde bunu da dikeceğim. Diktikten sonra görüşelim. Evet, ben diktim her ikisini de. Çok güzel oldular. Şimdi ne yapıyoruz? Zaten son aşamadayız. Şöyle çevirdim. Artık size hangi taraf daha düzgün geldiyse ben bu tarafın böyle içe bakmasını istedim. Şimdi bakın lastiğimi aldım. Uca getirdim şöyle. Şimdi bakın buradan bir kere böyle büktüm kumaşımı. Kumaşımı ikinci kere daha bükünce şu işaret parmağımla tutuyorum ve her ikisiyle, hatta şu iki parmağımla tutup lastikleri yukarı çekiyorum. Daha sonra buraya bir tane iğne yardımıyla tutuyorum. Tellemiş gibi oldum yani şimdi. Şimdi ne yapıyoruz? Bakın buradan buraya bir düz dikiş atıyoruz ve tutturuyoruz artık. Maskemiz büyük ölçüde zaten tamamlandı. Şimdi buraya bir düz dikiş atıyorum hemen. Bir dakika. Dediğim gibi kendim çektiğim için ayağım çıkabilir, giysim çıkabilir. Kusuruma bakmayın lütfen. Şimdi durun bir dakika.
Bakınız, aldım makinemi ya da elinizle de dikebilirsiniz dediğim gibi. Şöyle tutturdum. Evet. Şimdi düz dikiş yöntemime başlıyorum. Şimdi ben buradan şu uca kadar düz dikiş yöntemiyle dikiyorum. Diktikten sonra videomu açacağım. Bakınız ben yaptım, diktim. Gayet de güzel, muntazam oldu. Şimdi aynı yöntemi diğer uca uygulayacağız. Ne yapıyorduk? Yine bir göstereyim ben tekrardan nasıl büküyorduk. Aldık lastiğimizi en uca kattık. Daha sonra bakın kumaşımızı şöyle bir kere büküyorum. Ardından bir kere daha büküyorum ve bakın parmaklarımla tuttum. Lastiği de yukarı çekiyorum ki şöyle biraz mesafeli olsun. Bir daha göstereyim. Bir dakika. Bu kısmı yaparken çok hafiften bir zorlanabilirsiniz. Hiç önemli değil. Hatta iğneye dahi gerek yok. Tutturmadan hemen alıyorsunuz. Şunu dikerken benim makinem biraz zorlanıyor. Annemin makinesinde çok rahat oluyor ama bu biraz basit usul bir makine. O yüzden çok zorlanıyorum. Dikiyorsunuz. Bir dakika, ben iğnemi çıkartmayı unutmuşum. Bakın gene kırıldı ipim. Ben bir onu yapayım. Ben bunu dediğim gibi şurada yaptığım gibi bir düz dikiş yapacağım. Yaptıktan sonra görüşelim. Evet, ben bitirdim arkadaşlar dikişimi. Şimdi size bitmiş son halini göstereceğim. Pardon. Ayağıma dolandı her şey. Şöyle göstereyim. Maskemin son hali bitti. Dediğim gibi baştan sona kattım. Şöyle diktim. Aynısını yani lastiğin aynısını da bu yüzde diktim. Şöyle göstereyim. Bitmiş hali bu şekilde oldu. Bu çocuklar ve bebekler için uygun bir ölçü ama ilk verdiğim hani maske ölçüsü ise büyükler için uygundu. Hani onun bir tık küçüğünü de yapabilirsiniz. Dediğim gibi bu boyutlar size kalmıştır. Yani nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. Ben bunu sevgili yeğenim Asya için yaptım. Yani abimin oğlu, kayınımın oğlu için yaptım. Güzel günlerde kullansın inşallah. Sizler de isterseniz boyutunu küçültüp büyütebilirsiniz. Ve ister yetişkin için, ister bebek, isterse çocuklar için yapabilirsiniz. Son halini de şöyle göstermek istiyorum. Ütülemiştim ama bir kere daha ütüleyeceğim. Bu arada bu ağız ve burun kısmına ise karanfil yağı, Çay ağacı yağı katabilirsiniz. Antibakteriyel ve mikrop öldürme özelliği vardır bu yağların. Ben yıkayacağım, ütüleyeceğim. Daha sonra da yağlardan süreceğim. Lavanta da yağı da katabilirsiniz. Çok da güzel olur. Yağların faydası oldukça fazla biliyorsunuz ki. Şöyle bitmiş halini tekrardan gösteriyorum. Bakın. Bu şekildeydi. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın inşallah.